Yeni bir sayfa açacaksak, sadece geçmiş değil, gelecekle de ilgili birkaç şey söylemek lazım. Bu zulmü, bu karanlığı, bu yok saymayı, bu ötekileştirmenin karşısında yeni bir sayfa açmak lazım. 2023'te bu toplumu yok sayan, bu inançları yok sayan, bu kimlikleri yok sayan, kendi siyasal örgütü dışında herkesi düşman kabul eden bu siyasal anlayışa yeni bir ders vermek lazım. Sayın Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nun yürüdüğü yolda, yalnız bırakmadan sonuna kadar yanında durmak hepimizin aslı görevidir. Bu sizin Hiçbir şeyden korkmayın. Kimliğinizden korkmayın. İnancınızdan korkmayın. Siyasal duruşunuzdan korkmayın. Göreceksiniz ki bu ülkeye demokrasi duruşuyla, vicdanıyla, ahlakıyla, inancımızla ilgili, siyasal duruşumuzla ilgili bir adım geri atabilme şansımız yok. Bakın göğün seçmenin seçime katıldığı en az orandaki bir seçimde bugüne kadarki Bayraklı'daki rekor oyu aldık. Hiç kimse aklından şunu çıkarmasın. Türkiye Cumhuriyeti sınırları içerisindeki bütün vatandaşlarımızın aklında etnik, dini, siyasi bir ayrım yok. O sadece bir zümreye ait, kendi menfaatleri uğruna siyaset yapan şahıslara aittir. Değerli dostlar, genel başkanın çağrısı var. Dostlarıma çağrımdır diyor. Ya bana katılın ya da önümden çekilin. Biz bu söz veriyoruz. Bizim bizim Yanında olacağınıza, bir anı gelip geleceğimize söz veriyoruz.